Annemin canı çok acıyor ama.
Acımıyor bir tanem. Seni görünce daha iyi olacak, merak etme.
Anneme gidelim o zaman.
Gideceğiz bir tanem, merak etme.
Merhaba Mihriban Hanım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Kerem abi.
Vay! Aslan kovboy.
Annem düşmüş biliyor musun sen?
Biliyorum.
Çıkalım artık.
Biliyorum.
Hadi Kaan'cığım.
Hadi.
Gel canım. Alayım mı? Gel bakalım.
Hadi.
Hadi. 36 7.
Güzel. Gayet iyi.
Artık burada kalmam için bir sebep yok değil mi?
Yok Şehrazat Hanım. Birazdan çıkaracağız sizi.
Peki, teşekkür ederim.
Hı hı.
Koş koş koş.
Anne, anneciğim.
Nasıl durum?
Oğlum, canım.
Gayet iyi.
Bebeğim. Oh, canım. Bir tanem benim, hoş geldin.
Sen de güvende değilsin Bennu.
Ben mi?
Sana da çiçek gönderelim dediklerine göre evini biliyorlar. Senin evine gidemezsiniz.
Evet.
Hadi aç ağzını.
Annemin yarası çok acıyor mu?
Oo, çoktan geçmiş bile. Hadi ye. Hı? Hadi bundan da. Hı?
Neden evime gidemiyorum ben anlamıyorum.
Sizi riske atamayız Şehrazat. Adamların gözü nasıl kara baksana. Bu yüzden benim evime gidin diye ısrar ediyorum.
Mümkün değil Onur Bey.
İnat etme.
Hayır.
Kerem Bey ofis dışında Zeynep Hanım.
Öyle mi? Peki ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Annemin Silivri'de bir çiftlik evi var.
Ha, sahi. Kim? Zafer mi?
Hayır.
Önemli değil. Evet, ne diyordum?
Seval annenin çiftlik evi diyor.
Evet. İşte o çiftlik evine götüreyim sizi. Güvenlik de kapıda evin çevresinde önlem alır. İçimiz şiştiyse biraz rahat eder.
Bence iyi fikir.
Bence de.
Eve gitsem ben.
Şehrazat, adamlar senin evinde beni bile tehdit ettiler diyorum. Neden anlamak istemiyorsun?
Kaan'ı hiç mi düşünmüyorsun? Hı?